Merhabalar, ismim Defne Heinze. 1989 yılında İzmir'de doğdum. 2016 yılında Bornova Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra 9 Eylül Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde lisans eğitimime başladım. 2012 yılında Ocak ayında mezun oldum ve yaklaşık 6 ay sonra Almanya Siegen Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimime başladım. Öncelikle küçük küçük projelerde görevlerim oldu. Bu projelerde göçmenlere danışmanlık yaptım. Eğitim hayatı anlamında olsun, iş hayatı anlamında olsun, kariyer koçluğu dahil olmak üzere birçok alanda. Bunun sonrasında 6 ay kadar önce şu anda çalışmakta olduğum işe başladım. Almanya Federal Göç ve İltica Ofisi'nde çalışıyorum proje danışmanı olarak. Almanya'da faaliyet gösteren STK'lar veya kurumlar, akademik kurumlar olsun, araştırma kurumları olsun, bunların Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu'ndan aldığı hibelerin koordinasyonu ve kontrolü, denetlenmesi üzerinde çalışıyorum. Benim için tabii ki öncelikle bölüm seçimi çok önemliydi. Bunun için bizim zamanımızda yaygın olduğu üzere gittiğim dershanenin rehberlik hizmetlerinden faydalandım. Onun haricinde aile bireyleriyle görüşmeler, çeşitli meslek gruplarıyla tanışmalar oldu. Bunun sonucu hani benim için 3 aşağı 5 yukarı kesinlikle uluslararası ilişkiler okumak istiyorum. Tabii ki bu Türkiye'de birçok üniversitede olan bir bölüm. Dolayısıyla hani üniversite seçiminde de hani insan çok fazla kısıtlı değil. Benim için önemli olan neydi? Kampüs hayatının yoğun olduğu bir üniversiteye gitmek istiyordum. Açıkçası İzmir'de kalmayı hiç aklımdan geçirmezdim. O dönemler hani bana Ankara, İstanbul gibi opsiyonlar daha cazip geliyordu. Fakat 9 Eylül Üniversitesi'ni yine de tercih ettim. Çünkü yani tercih listeme yazdım. Çünkü İngilizce, %100 İngilizce eğitim veren bir bölümdü uluslararası ilişkiler ve benim için önemliydi. O zamandan kafamda üniversiteyi bitirdikten sonra yurt dışına gitmek gibi bir hayal vardı. Ve bunu 9 Eylül'de tüm tam layığıyla bulduğuma inanıyorum. Biz özellikle hazırlık bölümünde, yani eğitim başlamadan önce Dokuz Çeşmeler kampüsündeydik. Ve orası şu andaki halini bilemiyorum ama bizim dönemimizde oldukça yoğun öğrenci hayatının yaşandığı bir kampüstü. Tınaztepe bizim okuduğumuz dönemde gerçekten hani hiçbir şey yoktu. Şu anda ben geçen sene sanırım en son arabayla geçtiğimizde hatırlıyorum. Hani gözlerime inanamayacağım kadar fazla binalar, yeni binalar, yeni ortamlar yapılmış. Ama onun haricinde kulüp, sosyal yaşantı olsun, çok gerçekten tatmin edici diyebilirim. Birçok opsiyonumuz vardı. Ben tiyatro kulübüne ilk sene dahil olmuştum. Daha sonra münazara kulübüne dahil olmuştum. Ve eğitim hayatımın sonuna kadar orada aktif olarak kaldım. Açıkçası 9 Eylül Üniversitesi tercihini yapmış olmaktan oldukça mutluydum mezun olduğumda. Hem eğitim hayatımda hem daha sonrasında, yani lisans, yüksek lisans, profesyonel hayat olsun, Yurt dışında çok bulundum. Şu an zaten Almanya'da yaşıyorum. Lisansımı yaparken Hollanda Maastricht Üniversitesi'nde bir sene bulunmuştum. Yüksek lisans için Almanya'ya geldim. Almanya'dan da bir Erasmus hareketliliğine katıldım. O da Portekiz'deydi. Bu deneyimlerin hepsinde birçok yabancı milletten ve ayrıca tabii Türkiye'de başka şehirlerden, başka üniversitelerden birçok arkadaşla tanışma şansım oldu. Ve tabii ki insan hani kendi bölümü içerisinde master yaptığı ya da Erasmus yaptığı zaman aynı bölümü okuyan insanlar içerisinde kalıyor 3 aşağı 5 yukarı ve onlarla yakın ilişkiler kuruyor. Bu zamanlarda hep fark ettim ki bizim Uluslararası İlişkiler bölümünde 9 Eylül'de aldığımız eğitimin kalitesi gerçekten çok yüksekmiş. İnsan içerisindeyken çok farkına varmayabiliyor. Çünkü karşılaştırmak için çok fazla dayanak noktamız yok. Mesela nasıl söyleyeyim, biz 9 Eylül Uluslararası İlişkiler olarak Ege Üniversitesi 9 Eylül İlişkiler bölümünde okuyan insanlarla çok fazla iletişim haline geçmiyoruz. Ama yurt dışında birçok üniversiteden birçok arkadaşla iletişime geçiliyor. Dolayısıyla hani onlarla hem dersler anlamında hem de özel hayatımızda gene bu tarz konular üzerine konuştuğumuzda fark ettiğimiz üzere gerçekten ders alan, yani derslerimizin organize edilmesi açısından hem de derslerin içeriği açısından oldukça iyi bir pozisyondaymışız biz 9 Eylül Üniversitesi'nde. Bunun faydasını tabii ki yüksek lisansta çok gördüm. Çünkü yüksek lisans artık teorinin içerisine çok daha fazla girdiğiniz bir alan ve ne kadar iyi bir temel getirirseniz sizin için tabii bu tarz zorluklarla yüksek lisansta baş etmesi o kadar kolay oluyor. İngilizce ve yabancı dil. Bizim bölümümüz %100 İngilizceydi. Dolayısıyla gerçekten iyi bir hem de akademik bir İngilizceye sahip olduk. Onun haricinde Uluslararası İlişkiler bölümünde bizim ekstra bir yabancı dilimiz daha vardı. Orada da öğrendiğimiz ya da hani en azından taze tuttuğumuz ikinci bir yabancı dilimiz daha oldu. Bu da çok büyük bir katkı olduğunu düşünüyorum. 9 Eylül Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olmuş olmanın benim meslek hayatıma kattığı en önemli değerlerden birinin de bizim derslerimiz içerisinde çok fazla ve çok yoğun bir şekilde hukuk dersleri de olmuş olmasıydı. Bir tipik bir uluslararası ilişkiler bölümü için aslında bu kadar yoğun hukuk görmek çok sanırım alışıldık değil. Ama bizim her dönem farklı bir hukuk dersimiz oldu 8 dönem boyunca. Ve şu andaki mesleğimde gerçekten bunun büyük bir faydasını görüyorum. Avrupa Birliği'ne yönelik de olsa, hani bizim öğrendiğimizden birazcık daha farklı da olsa en azından temeli getiriyor olmuş olmanın büyük bir faydası var. Gönüllülük. Gönüllülüğün benim hayatımda çok büyük bir yeri oldu ve çok da büyük faydasını gördüm. Türkiye'deyken Yakınlarım sayesinde tanıştığım bir dernekte gönüllülük yapıyordum. Ama Almanya'ya geldikten sonra, üniversite eğitimimi bitirdikten sonra Almancayı öğrenme aşamasında, çünkü master'ımı İngilizce olarak yaptığım için ve daha sonra Almanya'da kalmaya karar verdiğimde uzun bir süreç Almanca öğrenmeye harcamam gerekti. Ve bu dönemde hani gönüllü faaliyetlerde bulundum. Almanya'daki göçmenlerin kurmuş olduğu dernekler olsun ya da üniversitemizin 2015-2016 yılında Suriye'de çıkan iç savaştan dolayı Almanya'ya gelen yoğun mülteci dalgasından dolayı spor salonu gibi binalarını acil barınma ihtiyacı için açmış olmasından dolayı olsun. Çok bu alanda gönüllü olarak çalışmanın imkanları vardı. Benim şu andaki bulunduğum yerde, bulunduğum meslekte çalışıyor olmamın bence en büyük etkenlerinden bir tanesi kesinlikle bu organizasyonun içerisinde yer almış olmamdı. Açıkçası daha önce hiç aklıma bile belki gelmemiş olan bir alanda çalışma şansım oldu. Yüksek lisans tezim Almanya'ya gelen göçmenlerin entegrasyonu üzerineydi. Fakat aklımın ucundan bile geçmezdi mültecilerle ya da iltica alanında çalışmak. Şu anda ise Almanya'nın en büyük iltica devlet kurumu içerisinde çalışıyorum. Dolayısıyla gönüllülüğün altını çizebilirim. Size daha sonra nasıl kapılar açacağımı bilemezsiniz. Benim anneannemin çok sevdiğim ve sürekli bize küçükken de söylemiş olduğu bir lafı vardır. Boş oturacağına bedava çalış. Bu kesinlikle sizlere verebileceğim en büyük tavsiye olacaktır. Kesinlikle boş olduğunuzu bildiğiniz anları gönüllülükle değerlendirin ve bunu da bir şekilde boş olmadığınız zamanlarda da hayatınıza entegre etmenin yolunu bulun.